Hiç düşündünüz mü? Birisinin kötü olduğuna kim karar verir? Yeşil tenli, masum, farklı bir kızdı Elphaba. Rengiyle, yetenekleriyle Oz büyücüsünün otoriterliğine isyan etmesiyle farklıydı. Gördüğü yanlışlara boyun eğmeyi reddetmesiyle farklıydı. Onu Batı'nın kötü cadısı yapan da bu farklılığı oldu. Elphaba ve iyi kuzey cadısı Glinda arasındaki dostluğun hikayesi devam ediyor. Wicked, İyilik Uğruna filmi, Broadway müzikali Wicked'in iki bölümlü sinema uyarlamasının ikincisi. Elphaba sürgünde Oz'un sessiz bırakılan hayvanları için savaşırken Glinda ise Zümrüt Şehir'de popülerliğin tadını çıkarmaktadır. Peki ya gerçek iyilik? Glinda Elphaba'dan bunu öğrenir. Esas olan popülerlik ve güç değil, cesaret ve fedakarlıktır. Hikaye ilk filmin bıraktığı yerden daha karanlık ve karakterlerin daha keskin biçimde çatıştığı bir tonla devam ediyor. İşin içine Dorothy, Aslan, Teneke Adam ve Korkuluk da dahil oluyor. Ve yine seyredenin duygularını zirveye taşıyan müzikal yapısıyla baş döndürüyor. Bu hikaye bir kötü cadı hikayesi değil kuşkusuz. Farklılıkların ardındaki güzelliğin ve bir dostluğun dünyayı nasıl değiştirebileceğinin hikayesi. Başroldeki iki yorumcu, Elphaba'da Cynthia Erivo ile Glinda'da Ariana Grande, iki film aralıksız çekilse de duygusal derinlikte ilk filme göre daha etkililer. Eserle ilgili daha ayrıntılı bilgiye Wicked videomuzu seyrederek ulaşabilirsiniz.